Sevgili izleyicilerimiz, Tarihin İzinden bir yeni bölümüyle sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu sayımızda da yine tarihin bize bırakmış olduğu etkilerinden ve önemli noktalarından sizlerle beraber gündeme getireceğiz. Bizden ayrılmayın. En yararlı anlar sizlerin olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Çok kıymetli izleyicilerim, geçen sayımızda Türkiye Meclisi'nde görüşülenleri sizlerle paylaştık. İsmet İnönü Lozan'dan geldi, parlamentoda oturuyor. Parlamento sık sık içtimaat yapır, toplantılar yapır. Atatürk, Mustafa Kemal Paşa'nın huzurunda yapıldı. Milletvekilleri görüş ve fikirlerini verirler. Herkes e, bu konunun bir an önce çözülmesini ister. Bir kısmı İngiliz dostluğuna inananlar aldanmıştır diyer, diyor. Ve İngilizlerin bu topraklarda gözleri olduğunu ifade edir. E, bunlara herkes e, e, görüş ve fikrini aktarır. Mustafa Kemal ise durumu sakinleştirmek ister. Bazı neden bir sene ertelediğimiz diyor. Mustafa Kemal Paşa savaşa gitmemek için ve bu sene içerisinde özümüzü toparlayıp daha güçlü olmamızın açısından yararlıdır. Aynı zamanda biz İngilizlerdeki, İngilizlerden beraber bir sürü müttefikleri vardır. İtalya, Japonya gibi. Biz onlardan da görüşürüz. Yani onlar da bizim karşımızdadılar. Biz sadece İngilizlerden oturmak isteriz. İngilizlerden oturursak daha güçlü olduk diye e, konuşmasına devam edir erdemli izleyicilerimiz ve böylece sonra e, orada size anlatmıştık geçen sayımızda Erzurum milletvekilleri e, Hüseyin Avni ve daha sonra Mustafa Durak konuşmalarını yaptılar. Atatürk'e e, sözlerini dediler, e, görüşlerini, o fikirlerini ilettiler. Ancak bu defa Tiflis, e, Bitlis, affedersiniz, meb'usu e, e, konuşma yaptı ve Bitlis'teki tabi milletvekilleri Kürt idi. O Kürt e, vatandaş da, milletvekili de konuşmasını yaptı. E, bir insanı ikiye bölmek veyahut herhangi bir parçasını ayırmak mümkün değil ise Musul'u da Türkiye'den ayırmak mümkün değil dedi. Bu Kürt milletvekili Lozan'da e, olan bitenlerle fikrini ortaya atır ve Millet Meclisi'ndeki konuşmalara katıldı. Bitlis milletvekili diyor ki biz e, ne kadar e, bir insanı bölmek mümkün değilse Türkiye'de Musul'u alıp bölmesi, bölünmesi mümkün değil. E, meclis oturumunda Musul meselesi çok sert tartışmalara yol açırdı zaman zaman.
E, hiddetli görüşülürdü. Münakaşa çok sert olurdu. Bu sert tartışmaların hem kamuoyuna hem de basına sızması oldu. İçeride ne kadar gizli oturumlar var ise ancak bazı yerlerden hem millete hem de medyaya, basına, gazetecilere sızır. Tekrar savaş başlayacağı söylentisi yayınlanmasına sebep olurdu. Millet bir yandan da savaş istemiyor. Çünkü kayıplar çok büyük. Ağır kayıplar oldu. Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış Türkiye. E, peki bu, bunlar e, cephelerde savaşırlar. Çok cephe vardır. Çanakkale cephesi, Rusya cephesi, işte ne bileyim Erzurum, e, İzmir, Antalya, Akdeniz'den saldırılar vardır. Müttefikler hepsi Türkiye'ye yüklenmiştir. Millet artık e, savaştan yana değil. Onlar da barıştan yanadılar. Ancak nece barışa gidili? Musul'u almadan barış sağlanması zordu. Zor bir imtihandan geçiri e, Türkiye. Hem Millet Meclisi, hem milleti, hem de hükümeti. Oturumlar ne kadar gizliyse de ancak millete sızır, basına sızır ve e, savaş söylentileri, işareleri de yayıldı millet arasında. Aslında bir hazırlık vardı savaş için. Yani Lozan'da ittifak e, sağlanmaz ise bir savaş çıkar diye düşünülürdü o sıralarda. Yani öyle oturup da İngilizlerden barışçı bir şekilde e, çözüme varılacağı dahi belki de anlaşmasızlık çıkar ve savaşa gidili diye bir tercih de var. Onun için de hazırlıklar vardır. İstiklal Savaşı'nın sona ermesi e, kesinleştirilen, kesinleştirdikten sonra dokuz Eylül yani bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Lozan Anlaşması'na kadar geçen olayla karşısında Türk Genelkurmayı da İngiliz hareket planı hazırladığını e, söylemişlerdir. Ve onu ona bir girişimler var idi. Yani dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki İstiklal Marşı Savaşı'nın sona ermesinden de bu yana bir tehdit hissedirdiler. Onun için Türkiye Genelkurmayı buna bir hazırlık içerisindeydi. Yani istidat alırı. Her zaman savaşa gidilebilir. Tamam, doğru, biz e, istiklalimizi almışık. Ülke şimdi savaşta değil, barıştadır. Ancak öyle bir savaşın çıkabileceğini düşündü e, Genelkurmay. E, onun için e, hazırlıklar var.
Ancak Mustafa Kemal Paşa <clears throat> Türkiye'nin savunduğu tezlerin ve e, varmak istediği hedeflerin barış yolu ile elde edileceğine inanmıştır o dönemde. Tabii ki ülkenin savaşa tekrar sürüklenmemesi için Mustafa Kemal Paşa her zaman barışla çözüme gidilmesinden yana olduğunu arz edirdi. İlla ki biz barıştan çözelim. Artık fazla kanlar kaybolmasın. Çünkü İngilizler o dönemde bir üstünlük de sağlamışlardır. Yani mesela uçaktan, uçaklar, uçak açısından güçlüler. Deniz açısından denize e, gemi sevk edirler. Yanlarında çok müttefikler vardır. Bunlar hepsi Türkiye'ni barışçı yollarla olayları çözmeye sevk edirdi sevgili ve erdemli izleyicilerim. Öte yandan Türk e, Genel Kurmayı Başkumandanının da emri ile gerekli her türlü savaş hazırlıklarını ihmal etmemekteydi. Ne kadar Atatürk barışçı yollarla işin çözülmesinden bir yana olduğunu arz etmiş olsa da yine de askeri açıdan hazırlık meselesi ihmal edilmirdi. Her zaman eller tetikte. Yani her zaman savaş çıkabilir. Türk askeri o kadar ki Lozan Antlaşması'nın barış, başarısızlığa uğraması halinde yapılması gereken müdahalelere hazır durumundaydı. Hazır, emir bekleri. Lozan desin ki biz anlaşmadık, biz Musul'u vermirik, hiçbir ittifak olmadı ve savaş çıkacaktı. Orada asker savaşa hazırdı. Bunun için planlar hazırlanmış, altyapılar da hazırlanmış. Türk ordusu İstiklal Savaşı'nı devam ettirecek bir hazırlık içerisindeydi diyelim. Yani İstiklal Savaşı'nı devam ettirmek, onu İstiklal Savaşı'nın devamı görürler Türkler. Yani biz bunu e, millet, devletimiz istiklal edip de ancak e, biz savaşa hazırız. Çünkü Musul meselesi de bir istiklal meselesidir. Böyle kolay kolay vazgeçilmez. Onun için Atatürk ne kadar barıştan yana ise Genelkurmay e, kurmay hazırlığını görür. Bu hareketler ve askeri hazırlıklarda hükümetin gizli tutulan emirleri de var imiş. O dönemde hükümet de e, askere emir verir. Dedi ki siz artık hazırlıklı olun efendim. Siz bu meselede e, e, yani arxayın olmayın. Böyle kolay bitmez. Geldi uyuşmadık. Asker her zaman hazır ol. Ve bunun için plan hazırla. Nedeniyle Aralık bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Türkiye Lozan Konferansı'nın çıkmaza gireceği e, <clears throat> anlaşılmıştır.
Sevgili izleyicilerimiz, bu maksatla yirmi iki Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide Batı cephesinde vekalet eden Genelkurmay Başkanı Marşal Fevzi Çakmak ordulara yüz on iki numaralı emir verdi. Emir verildi ve o emirde askerlere hazır olun diyor.
Lozan Konferansı'nın bir çıkmaza girmesi ihtimali yakın görülmektedir. Konferansın dağılışı halinde Batı cephesi ordularının süratle harekete geçirilmesi ve ilk hedef olarak şu hareketin yapılması düşünülmektedir. Aynı anda Musul yönünden de bir taarruzi harekete geçilecektir.
Böylece sevgili izleyicilerimiz, Lozan Konferansı'nın bir çıkmaza girmesi ihtimali yakın görülmektedir diyor emirinde. Yani anlarlar askeri olarak artık Lozan'da bir anlaşmazlık olacak. Tefahüm olmayacaktır. Bir e, çıkmazdayız. Konferansın dağılması halinde Batı cephesi ordularının süratle e, geçirilmesi ve ilk hedef olarak e, şu hareketin yapılması düşünülmektedir. Batı'da. Oradan bir taarruz oldu bize. Batı tarafından, garipten. Onu düşünürük. Emir verdiğinde deyir ki buradan bize bir taarruz olacaktır. Oradaki ordu, vahdet, oradaki birlikler artık inzardasız, uyardasız. Aynı zamanda Musul yönünden de bir taarruz harekete geçilecektir. Musul'dan da harekete geçilir. Yani Lozan anlaşmazlığa geçse ve heyet bir şey elde etmeden dönse, İngilizlerden savaşa gelirse iki cepheden hareket olur üstümüze. Bunu kimdir? Genelkurmay Başkanı e, Fevzi Çakmak vermiş olduğu yüz on iki numaralı e, talimatta ve emirde bunu diyor. İki cepheden bize saldırılır. Bir batıdan, bir de Musul'dan bize hareket olunur. Onun için bu iki noktada askeri tam uyanıklı ve inzar altında tutmaya çalıştı. Meclis Meb'usan içinde sert tartışmalar böylece devam etti o süreçte, hürmetli izleyicilerimiz. Oysa yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Lozan Konferansı için e, dönem, ikinci dönem başla, başladı. yirmi üç Nisan yirmi üçte ikinci dönem başladı. İngiliz hükümeti Lord Curzon yerine bu sefer Sir Horace Rumbold'u getirdi. Ee, Lord Curzon çekildi ve mufavvız olarak e, Sir Horace getirdi. Orada Türklerden görüşür. Konferansın ikinci dönem çalışmaları yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte pazartesi günü saat on yedide, yani akşam beşte başladı. Artık İngilizler gene geldiler. Bu defa Türkler bir daha gittiler Lozan'a, oturmaya başladılar. Bu defa Sir Horace e, görüşürü e, Türklerden. Oturum başladı e, yirmi üç Nisan'da pazartesi günü. İthneyn günü başladı saat beş akşam on yedide ve heyetler görüşür. İngiliz heyeti başında e, dedik Sir Horace e, konuşmasında Türk temsilci heyetinin sunduğu tezler kabul kabule geçmediğini e, takdirde Milletler Cemiyeti'ne gideceğini hemen ifade etti. Sizi vermiş olduğunuz e, tez kabul olmaz ise biz Milletler Cemiyeti'ne gideceğiz. Ya kabul olunur ya olunmaz. Olunursa okey, bir şey yok, sıkıntı yok, tamam. Olmazsa ne olacaktır? Milletler Cemiyeti'ne gideceğiz. Bunu önceden de Lord Curzon zamanında deyirdiler. Bugün de ilk oturumda yine ona vurgu yaptılar ikinci dönemde. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz yirmi üç oturumunda Sir Rumbold Irak sınırlarına ait üçüncü maddenin ikin, e, e, ikinci fakarasının yazılış tarzı üzerinde iki tarafça ittifak edilen metni okumaya başladı. Yani Irak sınırı üzerinde daha önce bunlar bir metin yazmışlardır. İki taraf e, rafz etmemişti, kabul göstermişlerdir. Onu okumaya başladı. yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde yapılan toplantıya ait alınmış notlarda kararlaştırılan görüşme müddetinin e, yabancı kuvvetlerin ülkeyi boşaltmaya başlamalarından e, başlayacağını belirtti. Ülkeni, Musul'u yabancı askerler terk etsin ve yedi Temmuz tarihinde yapılan toplantıda bu anlaşmalar terk edildikten sonra başlar dedi. Siz Musul'dan bütün birliklerinizi geri çekersiniz. Hiçbir vücut olmaz orada. Biz de çekeriz. O bölgeni boşaldırırıq. Boşaldırıq oranı ve buradan ittifakımız artık konuşmağımız e, gündeme gelir. Biz burada başlarıq işe. Hürmetli izleyicilerimiz, e, böylece boşaltma protokol ve e, beyannamesinin yedinci maddesi üzerinde anlaşma sağlanmış oluyordu. O dönemde anlaşıldı. Yani bu yedinci madde üzerine protokolden ki çekilme. Bunun üzerine anlaşıldı.
İndi Musul'dan her taraf çakilli. Çünkü Musul üzerine bir mufavazat var, anlaşma var. Biz askerlerimizi oradan çakirik, siz de çekersiniz. Bir yandan Britanya ve Türkiye sınırı belli edilinceye kadar e, vaz-ı rahin olduğu durum statükoyu e, değiştirebilecek hiçbir şey yapmamak karşılıklı olarak taahhüt ederler. Biz çakirlik. Siz de çakmışsınız. Bugünkü oradaki durum ne ise o bela kalır. Onu değiştirmek için hiçbir kimseye biz izin vermeyeceğiz. O kim bir adım atarsa oradaki o vaz'ı, el-vaz'ar rahin, orada yaşanan olay değiştirmek isterse, vücudunu ferz ederse anlaşmalar iptal olur. Bunu anlaşıldı. Öte yandan müzakerelerin boşaltma e, tamamlanır tamamlanmaz başlamasında ve dokuz aylık müddetin müzakerenin başladığı günden sayılmasından iki taraf e, anlaşmış oluyordu. Biz çekilir çekilmez dokuz ay bir müddet içerisinde anlaşmaya gideriz. Bunu biz böyle anlaşmışıq sizden. Bunu böyle ittifak etmişik. Nihayet Lozan Barış Konferansı sevgili izleyicilerimiz tamamlanarak yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Salı günü e, anlaşma, bu anlaşma imzalandı. Lozan Anlaşması'nın Türkiye-Irak sınırlarına ait olan ve konferans boyunca en çetin tartışmalara konu olan Musul meselesi sevgili izleyicilerimiz veya bu meselenin ilgilendiren üçüncü maddesinin ikinci fakarası olmuştur. Bu maddede önemli maddedir. İçinde şunlar geçirir. Yani bu madde üzerinde durulduğu maddede şunlar geçirir. Ben onları sizlere özet özet aktarım. Türkiye ile Irak arasında hudut dokuz ay zarfında Türkiye ve Büyük Britanya arasında ihtilafsız tayin edilecektir. Türkiye, Irak sınırı. Türkiye ile Britanya arasında kimsenin itilafın hazır olmamak şartıyla iki devlet arasında Irak sınırı çizilecektir. Bu müddet zarfında iki hükümet arasında bir anlaşma olmadığı takdirde bir sıkıntı çıkarsa, bu dokuz ay içerisinde ihtilaf olursa Milletler Cemiyeti Meclisi'ne arz olunacaktır.
Türkiye ile Britanya arasında dedik hani bu Irak hududu çizildi. dokuz ay içerisinde bunun anlaşması yapılacaktır. Eğer bu dokuz ay içerisinde olmazsa, ihtilaf çıkarsa, bir hilaf olursa hemen hemen Cemiyet e, Umam Müttehide'ye gidecektir mesela. Hudut konusunda alınacak karar beklenilirken gelecekte kesin kaderi bu karara tabi olacak olan arazinin bugünkü bugünkü durumunda herhangi bir değişikliğe sebep olacak şekilde askeri veya başka hiçbir harekette bulunmaması Türkiye ve Britanya hükümetleri birbirine taahhüt ederler. Bu sınır çizildi. Biz bu sınırı bozmarıq ve bu süreç içerisinde her ne olay burada çıkarsa bu taahhüt bozulmuş sayılır. Hudud konusunda alınacak karar iki taraf tarafından da saygı duyulacaktır, kabul edilecektir. Ee, başka tarafta, Irak tarafında kalan arazi veya Türkiye tarafında kalan ara, arazilerde askeri veya başka herhangi bir hareket olursa, bu durumu değiştirirse o durum ne Türkiye ne Britanya tarafından kabul edilecektir. Hiçbir şekilde kabul edilmeyecektir. Bunu orada anlaşırlar. Yani sınırı çizecekler. dokuz ay içerisinde gene çizilsin. Onlar asıl amaçları işe takidat getirsinler ve meselenin Milletler Meclisi'ne gitmeğidir. Türkiye ise Milletler Meclisi'nden kaçınmak ister. Çünkü oranın bir İngiliz uşağı olduğuna oldukça inanırlar Türkler ve böylece gitmeyi istemirler. Lozan Antlaşması'na bağlı on dört numaralı protokolün yedinci maddesi gereğince dokuz aylık süre Türk topraklarının boşaltılması tamamlayınca başlayacak olan görüşmelerin başladığı tarihten itibaren geçerli olacağını söyledi. Bura boşaltılacaktır. Biz anlaştık. Anlaştığımıza göre de dokuz ay burası boş kalacaktır. Ha zaman ittifak ettik. dokuz ay süre içerisinde biz anlaşmaya gidelim geri. Aynı protokola göre de sevgili izleyicilerimiz, Türk topraklarının boşaltılması işlemi Lozan Antlaşması'nın ve diğer kararların Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanmasından itibaren başlayacağı altı haftada tamamlanacaktır ve Türkiye'de artık buna karar getirecektir ve meclis de buna bir karar alacak ve onaylayacaktır. Yoksa e, bunlar hiçbirisi e, ittifakın devam etmesini engeller. Bunlar kabul olmasa. Türkiye Millet Meclisi bunu kabul etsin. Bunu taahhüt olarak bize imzalayın, bize verin ve biz artık sizden ittifaka gidelim ve oturak bu defa Irak ile Türkiye arasındaki hududu konuşalım. Hududu konuşalım. Bu da çok önemli bir meseledir.
E, Musul vilayetinde şimdiki durum e, El-Vaz' Rahin korunması hususunda bu kadar duyarlılık gösteren ve bu konuda antlaşmaya hükümet e, konmasını isteyen İngiltere bu hükme uymaması ve bunu ihlal etmiştir daha sonra. Yani özü deyir yapağın ama daha sonra özü ihlallere başlar İngilizler. Hatta antlaşmanın yapılmasından sonra henüz bir ay dolmadan İngiliz Süleymaniye'yi bombalamaya başlar. Hala anlaşma yeni e, oluptu. Bir aydaki İngiliz kuvvetleri Süleymaniye bölgesini bombalamaya başlar. Daha sonra hava ve kara hareketleriyle e, Süleymaniye'yi işgal eder. Türkiye'nin İngiltere'ye protesto eden notları da herhangi bir sonuç getirmedi. Süleymaniye'ye bomba, Süleymaniye, Süleymaniye işgal taahhüde, taahhüde rağmen ve aynı zamanda e, Türkiye'nin vermiş olduğu ihticaçlar, notlar, notalar hiçbirisi o dönemde sonuç getirmedi erdemli izleyicilerimiz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece Türkiye ile Britanya arasında ve İngilizlerle olan temaslar devam ediyor. İngilizler bütün vermiş oldukları sözlere bu dönemde e, bazı ihlaller yapırlar. Bu ihlallerin haraya kadar gittiğini, ne olduğunu sizlerle gelecek programda beraberce paylaşacağız. Huzurunuzdan saygıyla çekiliyorum. Bir daha buluşmak arzusuyla hepinize Allah'a ısmarlıyorum efendim. Hoşça kalınız.